<laughs> Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Yani babamı ne oldu biliyor musunuz? Benim babam yani çöpçü, çöpçü abi. Tamam mı? Şey çöp, çöpte buldu ya şeyini tesis ettim. Benim babam, benim canım ciğerim. Ben ben gerçekten yani dünyam başıma yıkıldı. Ben babamı orada gördüm. Annemi de öyle görmek istemiyorum. Kardeşimi de öyle görmek istemiyorum.
Görmeyeceksin kardeşim. Görmeyeceksin kardeşim, merak etme. Merak etme, burası dağ başı değil kardeşim. Burası dağ başı değil. Şimdi ben istiyorum ki İsmail Bey'le yan yana gelin. İsmail Bey de bunları öğrensin. İsmail Bey de sizin neden hani o şeyden ayrıldığınızı gerçekten merak ediyor. Ee, biraz birbirinizle konuşun isterseniz, bir sakinleşin. Sizin için bir video hazırlamıştı İsmail Bey. Ben sizi araca davet etsem, gitseniz o videoyu izleseniz, sonra da gelseniz İsmail Bey'le yan yana gelsek olur mu?
Abla şöyle söyleyeyim ben sana, hiç görüşmesek olur mu?
Niye?
Ben e, İsmail Hoca'nın yüzüne bakamam.
Hiç öyle düşünme. Hiç öyle düşünme. O da iyi niyetli, iyi, düzgün bir adam olmasa zaten buraya kadar gelip bu programa başvurup e, sizlerle yan yana gelmek istemezdi. Tamam mı? Hadi beni dinleyin.
Anlıyorum. Anlıyorum ablam ama gerçekten e, yani yani biz annemizin yanına gitsek olmaz mı?
Rica edeyim ben sizden.
Annem zaten arkadaşlar da şu an gitmiştir. Gidelim.
Arkadaşlar kim?
Yani ekipten sizin arkadaşlar.
Gittiler.
Evet.
Gittiler. Gittiler.
Gidelim geç olmadan.
Rahat olun. Bakın çocuklar, rahat olun. Anneniz de bundan sonra bu anlamda hiçbir şekilde siz de anneniz de bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bunun sözünü veriyorum size ya. Rahat olun, rica ediyorum. Güvenmiyor musunuz bana?
Güveniyoruz ama.
Güvenilecek biri gibi durmuyor muyum?
Alakası yok abla ama şöyle söyleyeyim.
Ulusal bir kanalda şu anda derdinizi anlattığınızın farkında mısınız siz? Show T V'de şu anda derdinizi anlattınız. Bu ulusal bir kanal çocuklar. Yani bunu cümle alem duyuyor şu anda. Hadi bakayım bundan sonra sizin kılınıza bir zarar versin birisi. Hadi kalkın şu videoyu izleyin, ondan sonra bir araya gelelim. Hadi.
Lütfen e, bakalım yani ama ben biz eve gitsek olmaz mı? Ayşegül Hanım. Lütfen.
Sen o videoyu izle. Ondan sonra aranızda karar verin. İlla ki gitmek istiyorsanız biz sizin peşinizi bırakmayacağız, ayrı. Ama İsmail Bey'le görüşmek istemezseniz sizin bileceğiniz iş. Buyurun. Bu ne ya?
Kaçıncı yüzyıldayız? Ha? Şu insanların düştüğü duruma bak. Korkudan, okuyamama, eğitimsiz kalma, evsiz barksız kalma. Ne? Namus. Namus nerede? Hı? Nerede namus? Eğer buysa namus, namus temizlemek de buysa Allah o namusu bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Rahatsız olmayın lütfen.
Hoş geldiniz tekrardan.
İsmail Hoca haklısınız. Çok iyi, çok temiz, saf insanlar bunlar ya.
Evet, gerçekten öyleler.
Ee, fakat sizin de e, öğrenmeniz gereken bir şey var. Evet, gitmişler mahallenizden. Sadece sizin mahallenizden değil. Yani herhangi bir mahalleden, herhangi bir yerden e, sürekli ayrılmak zorunda kalmışlar. Yani bir dört beş yılı doldurmadan çekilmek zorunda kalmışlar. Çünkü onlar birilerinden kaçıyorlar.
Berdan, kardeşim, neredeysen çık gel. Gözümüz yollarda kaldı. Mahallemize yeni taşınan misafirler, komşularımız oldu. Eşyalar birikti, ürünler birikti. Bunların bir derlenip toparlanması gerek. Yani senin kısacası dertlerimize derman olman gerek. Hepimiz seni gerçekten çok özledik. Neredeysen çık gel kardeşim. Bekliyoruz.
Şöyle İsmail Bey, ee, ne diyeyim, bir, çok iğrenç bir şey, namus meselesi diye anne baba birbirini seviyor, kaçıyorlar.
Yani, yani
Daha sonra e, gittikleri yerde evleniyorlar, işte çocukları oluyor, bilmem ne oluyor.
evet,
Rağmen, buna rağmen e, bu insanların peşlerini bırakmıyorlar. Annelerinin ailesi. Ve gelip babalarını öldürüyorlar.
İnanılır gibi değil.
İnanılır gibi.
İnanılır gibi değil.
Yani can alıyorlar.
Bu insanlar da annemize de bir şey olur diye sürekli oradan oraya, oradan oraya göçüyorlar.
Yani şunu demek istiyor, istiyorsunuz aslında, hissiyatımızda e, doğru yerdeymişiz. İçimizdeki duygularda, beslediğimiz duygularda doğru yerdeymiş.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle siz de, siz de doğru hissetmişsiniz ve hani e, bir şey var demiştiniz ya, öyle hissediyorum demiştiniz.
Evet.
Ne yazık ki o bir şey böyle bir şey yani.
Yani
Yoksa hani sizden kaçma, mahalleden kaçma, orada burada değil yani. Ama öyle bir şeye vesile oldunuz ki e, korkmalarına gerek olmadığını defalarca söylemem gerekti.
bu aslında şu Ayşegül Hanım, e, gerçekten ama gerçekten Rabbim kimseye taşıyabileceğinden fazla yük yüklemiyor.
Doğru.
Yani e, kimin kim olduğunu Rabbim biliyor. Rabbim karar veriyor.
Sizin, sizin hazırladığınız videoyu izlemek üzere araca gittiler.
Evet.
Ben e, gelmelerini rica ettim. Ya inanılmaz bir hikaye yani.
Evet.
Çok etkilendim.
Evet. Evet.
Az önce çok dinlediğimde yani sinirlendim, etkilendim. Yani hocam Allah'ın verdiği canı Allah alır. Bu nedir ya?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Biz hocanın hakkını yemişiz. Yani gidelim de elini öpelim. Kapıyı açar mısın?
Rabbim kimseyi doğru yoldan ayırmasın Ayşegül Hanım.
Amin, amin İsmail Hoca, amin.
Ah, amin. Geliyorlar.
Aa, ah gel bak. Güzel oldu.
Bırak, bırak, bırak. Gel, gel. Gel bakalım, gel. Geç, otur. Hoş geldin kızım. Gel, otur bakalım.
Berdan daha iyi misin? Daha iyisin değil mi?
Evet, biraz daha iyi. Biraz daha iyi.
Güven bize. Güven, merak etme.
Güveniyorum size. Güveniyorum size.
Anlattım ona. Dedim yani hani haklılar belki çocuklar kendi şeylerinde ama senelerce bunun için kaçılır mı hocam yani?
Evet, evet.
Zaten ne yazık ki onlardan bir can alınmış. Ne yazık ki babaları gitmiş yani.
Allah sizden gerçekten bin kere razı olsun.
Sizden de razı olsun. Buraya geldiniz, bize başvurdunuz.
Evet.
Ee, insanlara yardım eli uzatmamıza vesile oldunuz hocam yani. Sizden de Allah razı olsun.
Gönüllerin sesi oldunuz. Hep birlikte tabii e, bu vesileyle e, evlatlarımız da artık mahallemize tekrar geri dönecekler. Umut ediyoruz.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Peki Berdan annenle konuştun mu?
Konuştum.
İçin daha rahat.
Şimdi daha rahat. Daha umutla bakıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Sizleri ben böyle şimdi sohbet etmek üzere baş başa bırakacağım. Ama şunu da söyleyeceğim, seyircilerimiz de duysun. Ee, İsmail Hoca sayesinde bizler sizi tanıdık. Ve e, bundan sonra elimiz ensenizde, haberiniz olsun. <laughs> Tamam. Hiçbir şekilde sizi bırakmayız.
Çok teşekkürler.
Elimizden ne geliyorsa yaparız, yaptırırız.
Çok teşekkürler her şey için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ne güzel söylemiş Mevlana. Bir mum diğerini tutuşturmakla ışığından hiçbir şey kaybetmez. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.